Titanlar esirleri ellerinde tutuyor. Onlara yardım etmeliyiz. Titanların geliştirdiği bu uranyum bombası dünyayı yok edecek. Doğru G-Man Skibidi Tuvalet karakterine dönüşerek esirleri ve dünyayı kurtarmak zorundayız.
Nub amca ne yapıyorsun orada?
Hoş geldiniz zombiler.
Hoş bulduk. Ana bunlar da ne?
Bunlar benim dönüştürme makinem.
Ee, ana ne güzel görünüyorlar.
Biz de deneyebilir miyiz?
Tabii ki de, fakat geri dönüşü olmayan bir yola gireceksiniz.
Ee, ne diyorsun be?
Dönüştüğünüz zaman bir daha zombi halinize dönemeyebilirsiniz.
Ee, bu ihtimal yüzde kaç acaba Nub amca?
Yüzde bir.
Yüzde bir mi? Ana baya bir azmış. O zaman ben G-Man Skibidi tuvalete dönüşeceğim. Çekil oğlum kenara.
Önce ben dönüşmek istiyordum.
Hayır, önce ben dedim. Hadi kapımı kapat.
O zaman e, çalıştırıyorum.
Çalıştır. Aa, ne oldu bana?
Ana sen kocaman G-Man olmuşsun be.
Oo, çıkartın beni buradan. Ule be, o kadar büyüğüm ki kapıdan çıkamıyorum.
Ne yapıyorsunuz? Kırmayın camları.
Aa, hiç kusura bakma Nub amca. Bu büyüklükte kapıdan çıkmamı bekleyemezsin.
Beni de dönüştür.
Yo, bu dünyaya tek bir G-Man Skibidi tuvalet hakimiyet sürecek.
Ne diyorsun be?
Tamam be tamam, şaka yaptım. Geç sen de. Şu camları koymalıyım ana, yoksa makine çalışmaz. Hadi gir içeri. Kapattım. Çalıştırıyorum.
<laughs> Çıkarın beni buradan.
Hey, küçük zombi ana dönüşmüşsün.
Çıkart beni.
<laughs> Oğlum sakin ol.
<laughs> Makinayı bozdunuz la.
<laughs> Ana ne kadar dandik bir makinen varmış Nub amca senin. Hemen şu camları kapatayım. <coughs>
Sizin yüzünüzden artık makine çalışmayacak.
Çalışmasın. Ana zaten biz dönüştük. Aha burada bir sandık var.
Aa bak bu G-Man Skibidi tuvaleti yetenekleri olmalı.
Evet onlar. Bu kutunun içinde ne var? Ana şuna bak.
Aa bu bir uçak koltuk. Bak şimdi uçacağım.
Oğlum ne yapıyorsun be, nereye gidiyorsun?
Çok zevkli.
Oğlum bir dur be, diğer özellikleri de deneyek. Burada tuvalet var, bir de tuvalet kağıdı. Ben bunları ne yapayım ki?
Ee, şey sifon çekebilirsin.
Sifon çekip ne yapayım be? Deli deli konuşma. Aha bak burada bir de tabanca var.
Ee, bak bu tabanca iyiymiş.
Bir de aha sniper tüfeği. Piu piu.
Ya Yani işte yani o kadar güçlü değil ama idare eder.
Doğru diyorsun. Ee, bence biz sıradaki karaktere dönüşelim. Aha şu uçan G-Man Skibidi Tuvalet bayağı bir güçlü görünüyor.
Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman dönüş.
<laughs> Ah kafam.
Çıkma mı dışarı?
Ah çıkamıyorum be. Çok dar burası. Ancak camları kırmak zorundayım. İşte çıktım.
Vay be, sana ne olmuş böyle, çok havalısın.
<laughs> Makinenin içine ettiniz.
Ne diyorsun benim amca, daha ben dönüşmedim.
Ee?
Doğru diyor. Ana geç içeri oğlum. Şunları da koydum. Hazır mısın?
Dünden hazırım.
O zaman kapattım dönüş.
Esirler, zorluk çıkartmayın, güçlerinizi teslim edin.
Yoksa diğer türlü daha kötü olur.
Ah, zaten tüm gücümü aldınız.
Ah, ah, uranyum gücüne yetecek enerjiyi aldınız işte. Bizden daha ne istiyorsunuz? Ben neden tersim? Neden beni düzleştirmediniz? Lütfen beni düzeltin. Beynim çalışmıyor.
Kapatın çenenizi. Ne istiyorsunuz bizden?
Çeki çakar. Oraya gelirsem senin yüzüne çakarım. Çıkartsanıza be.
Saygısızlığın bedeli ağırdır.
Şimdi görürsünüz siz.
Ne yaptınız bana?
Bıraksanız arkadaşımı yoksa çakarım hepinize.
Hepinize ibret olsun. Aa, durun! Aa!
Ne yaptınız siz?
Güçlerinizi istediğimiz zaman vereceksiniz.
Yoksa sonunuz mutant zombi gibi olur.
<laughs>
Oğlum çık hemen, çık oradan.
Nefes alamıyorum.
Ne yapıyorsunuz be? Bir daha kullanmayın makinelerimi.
Ne diyorsun be Nub amca? Hem makineleri kalitesiz yapıyorsun, sonra da bizden mi buluyorsun ne olduysa?
Aa!
Artık ben de G-Man Skibidi tuvaletim. Ben şey uçamıyorum.
Ana ben de uçamıyorum. Niye uçamıyoruz be?
Sandıktan alsanıza malzemelerinizi.
Aa doğru, pardon unutmuşuz. O epey de bir malzeme var. İşte jetpack buradaymış. Bakın artık uçabiliyoruz.
Uçan koltuğa gerek kalmadı.
Evet. Aha bak burada nükleer detray diye bir silah var. Oo şuna bak.
Uy, çok iyi.
Evet. Vallahi bu karakterin bu silahı iyiymiş. Bir de burada lazer silah var. Aha böyle yakınlaştırabiliyorsunuz.
Eh bu da fena değil. Aa bak bu ne?
Aa bu diken aa.
Dikkat etsene oğlum, dikene batma. Eh bu da güzelmiş. Aa bak bir de smoke bombası çıktı. Görüyorsunuz. Şimdi attım. Bakın dumanlar çıkmaya başladı.
Bu dumanları <laughs> niye buraya attın ki?
<laughs> Atacak yer mi vardı sanki? <laughs> İşte özellikleri bu kadardı.
Ben beğendim şahsen.
Oğlum burada Titan G-Man Skibidi Tuvalet var. Sen G-Man Skibidi Tuvalet'in özellikle beğendiysen buna hayran kalırsın.
Ona dönüşemezsiniz.
Niyeymiş?
Artık sizin makinalarımı kullanmanızı istemiyorum. Basın gidin şimdi.
Ne diyorsun be Nub amca? Seninle bir dostluğumuz, arkadaşlığımız var.
Makinamın fişini çektim bile, kullanamazsınız.
Ne diyorsun be Nub amca?
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Kusura bakma Nub amca, bize yani bunu yaptırmak zorunda bıraktın. Sana düzgünce açıkladık. Yani dönüşeceğiz dedik ama sen yani işimize mani oldun.
Hayır, beni burada tutamazsınız.
Tuttuk bile. <laughs> Buradan çıkamazsın.
Aa!
Titan G-Man bekle beni.
Kullanamayacaksınız.
Şimdi görürüz oğlum, kapıyı aç. Ben dönüşmek için hazırım, kapat.
O zaman dönüş.
He? E yani hiçbir şey olmadı.
Size söyledim, makinamın fişlerini çektim, çalıştıramayacaksınız.
Aradığınız teknik servis ayağınıza kadar geldi. Belli bir ücret karşılığında bu makineyi onarabiliriz.
Hı, siz nereden çıktınız?
Ana Titan bilgisayar adam. Ee, tamam istediğin ücreti ödeyebiliriz. Hadi lütfen şu makineyi çalıştır. Bilgisayar adamlarım, kodları girin.
Oğlum siz burada neyin kodunu giriyorsunuz la?
Senin anlamayacağın türden. Kodları yazıyorum patron. İşte bu kadar. Tamam, makine hazır.
Oğlum bak bir çatıda çıktı. Bu makine arıza çıkartmaz değil mi? Bak bir sorun olmaz.
Yaptığımız işçilik garantilidir. Artık Titan G-Man gibi tuvaletim. Ee, o da ne be? Ana lavlar üstüme doğru geliyor.
Baba çık içeriden, çık çabuk ol.
Allah geliyor vallahi, yanıyor. Aa! Oğlum son anda kapattın.
Aa, bu girdiğiniz kod yüzünden makineyi ne yaptınız siz?
Kusura bakmayın, herhalde güç fazla gitmiş olmalı. Yangın söndürücü aktif edin. Patron, kasamız yanıyor. Bizim teknik servisimiz bu kadardı.
Hadi baba bir de dönüştür çabuk. Artık ben de Titan G-Man gibi de tuvaletim.
Aa!
Oğlum sakin ol. Gücünü kontrol et. Bizim paramızı verin.
Az kalsın sizin yüzünüzden patlayacaktık.
Ne diyorsunuz be, bizim sayemizde makine çalıştı. Aa sus be sus, konuşma. Sonra alırsın paranı. Şimdi daha önemli meselemiz var. Ana şunları almalıyım. O ne be? Bu kağıtta G-Man Skibidi Tuvalet ordusu diyor. Bu kağıdı kullanmak için çok heyecanlıyım. G-Man Skibidi Tuvalet ordusu, sesimi duyun. Titan G-Man Skibidi Tuvalet patron emirlerini dinlemeye hazırız. Hoş geldiniz adamın dipleri. Ana şimdi size vereceğim göreve hazır olun.
Ee, ben de sizin patronunuzum. Niye beni dinlemiyorsunuz?
İkiniz de patronumuzsunuz.
Ha, iyi o zaman.
Oğlum bir dur be, lafı geveleme. Şimdi bizi iyi dinleyin. Titanlar anlaşılan o ki uranyum bombasını geliştirmişler. Onları durdurmak zorundayız, anladınız mı beni? Anladık tabii efendim. Hadi onları durduralım.
Bu o kadar kolay değil. Onlar da çok güçlü.
Bizi durduramazlar. Hadi çocuklarım takip edin bizi.
O titanlara kimin titan olduğunu göstereceğiz. Titanların yeri burası olmalı.
Aldığım sinyallere göre tam burada oldukları görünüyor ama şu anda hala görünüşte yoklar. Patron, çukurun dibinden geliyor sinyaller. Aha, işte oradalar.
Şşş, sessiz olun, sakın sesinizi çıkartmayın.
Burada olduğumuz anlaşılmasın. Ah, vagona bindim. Hadi gidiyoruz çocuklarım. Allah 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 Allah, patron bizi bekle. Bu yukarıdakiler ne ayak? Durdurun şunları. Aa, teslim olun titanlar. Alın size. Saldırın G-Man Skibidi tuvaletler, hepsini gebertin.
Yok edin onları.
Anlaşıldı patron. Hayır! Bunlar da nereden çıktı böyle? Alın size, al sana.
Hepiniz yok olacaksınız.
Aynen öyle. Hemen teslim olun. Bu uranyum bombasını bize teslim edin. Asla! Bu bomba bizim. Ve hep bizim olacak.
Saldırın!
Patron, biz bu titan saat adamı tutuyoruz elimizde. Saat adam ne bekliyorsun, gücünü kullansana. Aa, zaman dursun. Eee patron, bize bir şey oldu. Kaldık böyle. Titan saat adam şimdi roketleri yolla.
Ah, belim tutuldu, kaldım böyle.
Roket bombardımanı. Zaman devam etsin. Füzeler bize doğru geliyor. Aa!
Aa!
Zaman yavaşlasın.
Aa, ne
Anne çok yavaşım. Titan saat adam hızlandırsana. Zaman hızlansın. Oh, senin yüzünden düştüm. Titan saat adam hemen teslim olmalarına çok hızlı buluşacağım.
Anne ne oldu da bize çok hızlı konuşacağım.
Ee, ne oldu be? Bize yardım edin. Kurtarın bizi bu bombadan.
Geri çekil baba.
Hadi oğlum ikimiz birden şimdi nükleer bombasını yollayacağız. Aa, gönder. Bizi kurtardınız, size borçluyuz. Lütfen birisi artık beni düzeltebilir mi? Biz elimizden geleni yaptık. İyi olmanıza sevindik. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağ sola çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.